Türkiye taşındıktan sonra gerçekten hiç düşünmedi. Ben her hafta sonu köy gideceğim ve heyecanlı gideceğim ama Esed'den öyle oldu. Ben Avustralya'dan doğma büyüdü ama Türkiye yaşıyorum. Karadeniz Giresun'dayım ve Esed'den bu hayat çok seviyorum. Biraz Giresun pasta yedik. Bu da ilk defa yedi ve çok hoşuna gittik. Şimdi biz yukarıya çıkıyoruz.
Eşimin köyü Karabedir Keşap'ta ve biz 2 sene önce Türkiye'ye taşındı. Benim kayınbaba 2 sene önce vefat ettik ve gerçekten vefat ettikten sonra biz şey anladık. Hayat çok kısa ve Türkiye'ye taşındı karar verdik. Çocuklar hep beraber buraya geldik ve gerçekten burası çok seviyorum. Tabii ki zorlanıyorum ama sanki benim ruh buraya daha huzurlu hissediyorum.
Giresun'un fındık meşhur ve ben bu fındık işleri yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyorum. Güneş de çok güzel bugün ve gerçekten bu bahçeye her mevsim harikadır. Benim kaynana biraz üzüldü çünkü bir hayvan girdik ve onun pancarsı yedik. Kaynana bayağı üzüldü. Biraz sinirlerini akmayı için bir ateş yaktı ve Esed'den sakinleşti. Çocuklar ateş yakmaya çok seviyorlar, bilmiyorum. Neyse, kaynana bir şey kurumaya çalışıyor. Yani inek falan girmesin. Bahçeye yürürken iki tane suçlu inek buldum ve Esed'den bunlar çok tatlı. Ne yapacak ya? Biz özellikle bu hurma ağaç geldik. Kaynana hurmaya toplamayı isterdi ama rüzgarın dolayı bütün hurmalar düşmüş. Elhamdülillah amca bütün hurmaya toplamış ve bize saklamış. Çok güzel bu hurmaya gerçekten çok güzel bir tadı var. Çocuklar için bu köy havası gerçekten çok iyi geliyor. Çocuklar bayağı oynuyor topraktan, işte koşuyorlar burada. Bayağı sakinleşiyor ve benim için daha iyi oluyor. Nereye bakarsa bu Karadeniz Esed'den çok güzel, harika manzara var. Aynı zamanda her mevsim ayrı güzellik var. Bu yolculuk katılmak isterseniz abone ol ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Beraber bu Karadeniz hayat öğreniyoruz. Görüşürüz.